Efendim? Siz değil. Çıkamazsınız.
Seninle birlikte dışarı çıkamam. Ama her şeyi düzelteceğim, merak etme. Sen yalnızca sakin ol. Ve bana silahını ver. Bana silahını ver dedim. Tekrar geri alacaksın.
Oo.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam komiser.
Sen hayırdır, yürüyüşe mi çıktın?
Hava güzel, bacaklarımı açayım biraz dedim ya.
İyi yapmışsın, çok iyi yapmışsın. O zaman şöyle yapalım. Biz seni bir alalım arabaya. Şöyle hafif bir gezdirelim. Sonra muhabbetimize emniyette devam edelim. Ha, ne dersin?
Böyle güzel bir havada içeri tıkılmayalım şimdi ya komiser.
Geç lan içeri.
Sizin gibi güzel bir hanımefendinin ricasını kıramam tabii.
Rica değildi Köksal, hadi.
Sen bak hele. Senin ailede Adanalık olmadığına emin misin sen ya?
Neden?
Ne bileyim, böyle hareketlerin bizim oralara çok benziyor, biliyor musun?
Ne yapalım? Hiçbir şey. Köksal ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.